Sigara kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Dynamic Orbit Roller R102'yi tanıtacağım. Bu ürünü Mersin'den sipariş ettim. Hızlı kargo için teşekkür ediyorum. Bir ayda geldi. Kutu içerisinde nedense hiçbir şey yok amına. Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Sigara kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz zayıflama aletini kuracağım. Aleti Mersin'den sipariş ettim bir ay önce. Ben bu kadar hızlı bir kargo şirketi görmedim. Bir ay bir gün bir daha. Bir günde güzellik yaptılar bana. Bir ay bir günde gönderdiler sağ olsunlar. Bunun kurulumunu yapacağım. İnternette video katmışlar. Bunun kurulumuyla alakalı bir video. Ne hikmettir? Videoda gösterilen alet bu alet değil. Aynı ürün değil. Sadece benziyor diye. Bir de bunun sayfasında paylaşmışlar. Çok saçma geliyor. Ben şimdi onlara inat diss olarak bu videoyu çekip onların kanalına diss olarak atacağım. Çünkü benim kanalım sigara kanalı. İçine taş doldurmuşlar. Çıkmıyor nedense. Nasıl çıkartacağıma dair de en ufak fikrim yok. Kurulumu nasıl yapacağım? Burası meçhul. Arkadaşlar ben bu işi bırakmaya karar verdim. Kanalımı kapatıyorum. Sigara kanalı duracak ama mahallede. Ama burada kapatıyorum. Lütfen kapat. Kameraman kapatın. Bırakıyorum ben bu işi.